Anne, çocuk,
Baba,
Bazen bir bebek, belki evde bir dede, anneanne, babaanne.
sen, biz hepimiz bir aileyiz.
ben, hepimiz bir aileyiz.
Hepimizin hikayesinin başladığı yerdeyiz. Ailece.
Merhaba sevgili dinleyiciler, aile. Aslında hepimizin hikayesinin başladığı yer. Orada doğar, büyür ve öğreniriz. Değerlerimizle bizi biz yapan köklerimize sarılırız. Çünkü çınar gücünü köklerinden alır. Sizin ve aileniz için ihtiyaç duyduğunuz her konuyu bu programda bulabilirsiniz. TRT Radyo 1 kanalında Ailece ile sizinleyiz. Programı hazırlayan Sinem Ünlü, teknik yönetimde Önder Arıcan ve spikeriniz ben Giray Çavdar. Programın ilk bölümünde konuğumuz akademisyen, sosyal bilimci Profesör Doktor Osman Nuri Küçük. Handım, piştim, yandım diyerek üç kelimeyle hayatını özetleyen Hz. Mevlana Celaleddin Rumi, 749 yıl önce sevdiğine yani Allah'ına kavuştu. Ölüm günü değil, yeniden doğuş günüydü onun için. Düğün günü manasına gelen Şebi Arus denmesinin ve dostlarına ölümünün ardından ağlamamayı vasiyet etmesinin yıl dönümündeyiz. Aşkın, sabrın, hoşgörünün sembolü olarak tasavvufu çağının çok daha ilerisine götürmüş olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin dini görüşü, felsefi düşüncesi ve yaşamının tüm hikmetini aktardığı eserlerini ve irfan sahibi olmayı konuşacağımız bu sohbeti kaçırmayın. Programın ikinci bölümünde ise Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Felsefe ve Din Bilimleri, Din Bilimleri Bölüm Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Özcan Güngör konuğumuz olacak. İnsan merak eden, sorgulayan bir akıl ve duygu varlığı. Bu akıl varlığının evrende en çok zorlandığı şey kararlarını verirken, bilmediğine ulaşmak isterken doğru bilgiye nasıl ulaşacağı problemi. Peki bilgilerimizi aklımızın yol gösterdiği ölçüde mi kullanıyoruz? Akıl ve düşünme sürecini yöneten kavramların başında gelen bilgeliğe ulaşma ve bunu yönetebilme durumu yani akıl ve hikmet üzerine söyleşeceğiz kendisiyle. Hazırsanız Ailece başlıyor.
Aile, yaşam yürüyüşünün en güçlü pusulası, sevgiyle güçlenen bir kale. 7'den 70'e hepimizin programı Ailece bu senede sizinle. Ailece hafta içi her gün 10 haberlerinin hemen ardından TRT Radyo 1'de.
Ve ilk konuğumuz akademisyen, sosyal bilimci Profesör Doktor Osman Nuri Küçük. Kendisiyle Hazreti Mevlana'yı anlamayı ve irfan sahibi olmayı konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Küçük. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum Giray Bey. Sizler nasılsınız?
İyi günler. Duyabiliyor musunuz?
Evet efendim, duyuyorum.
Evet.
Gayet net duyuyorum sizleri.
Öncelikle tabii önemli bir gün bugün, önemli bir hafta daha doğrusu.
Siz de benim sesimi.
Mevlana Celaleddin Rumi 13. yüzyılda yaşamış şair, fakih, alim, ilahiyatçı ve sufi mutasavvıf. Bu yıl tabii 749. Vuslat Yıl Dönümü'nde Hazreti Mevlana'yı anma törenlerinin özel konusu olan İrfan, İslam'ın insanlığa armağan ettiği en değerli kavramlardan biri. İrfanı kendini bilmek olarak anlayabiliriz. Mevlana'nın Mesnevi, Divan-ı Kebir ve Fihi Mafih adlı eserlerindeki özlü sözlerle selamlayalım öncelikle tabii ki sizleri ve dinleyenlerimizi. Bütün ilimlerin aslı, ruhu insanın kendisini bilmesidir. Alemde ne varsa senden hariç değildir. Sen baştan başa denizsin, ıslaklığı ne istersin ki? İnsan hakkın usturlabıdır. İnsan pek büyük bir şeydir. Onda her şey yazılmıştır. Ey insan, hakkın kitabı sensin sen. Dilediğin her şeyi kendinde ara, zira hepsi sensin. Evet, 749. Vuslat Yıldönümü'ne dair neler söylemek istersiniz?
Efendim öncelikle bir insanın kendisinden 749 yıl sonra bile duygularının, düşüncelerinin, insanlara bıraktıkları eserlerin ondan yaklaşık 8 asır sonra konuşulması, bu gerçekten insanlık tarihinde çok az insana nasip olabilecek bir meziyettir. Çünkü bizler, her bir insan geride iki türlü enerji bırakırız. Buna bizim gelenekteki karşılığıyla ya nar enerjisi ya da nur enerjisi. Nur demek Latince kökeni itibariyle sosyal bilimcinin rakamları ve sayıları adeta kelimelerdir. O yüzden kelime tahlilleri yer yer yapacağım. Çünkü Hazreti Mevlana aynı zamanda bir söz üstadıdır. Şiiri özellikle kullanan, kelimelerle oynayan, mesajını vermek için edebiyatı çok etkili bir şekilde kullanan bir söz üstadıdır. Nur karşılığıyla Latince kökeniyle lüks olan kelimemiz kendisi görünmediği halde başkalarına bir şeyi gösteren demek. Hazreti Mevlana gibi insanlar da kendilerinden sonraya nur adeta diğer insanların yollarını aydınlatan birer ışık bırakmıştır. İrfan kelimesinden bahsettiniz. Bunun da biraz kökeni üzerinden konuya gelmek istiyorum. Efendim irfanın kökü ruhun koku alabilmesini ifade eder, urf kökünden gelir. Yani hani Türkçemizde kullanırız ya, burnuma Şöyle kokular geliyor diye. Hazreti Mevlana da insanların da duygusal olarak bazı kokular yaydığını, bazı insanların da bunu kendisi gibi olan arifleri de şuna benzetir, miske benzetir. Bazı insanlar anıldığı zaman oraya misk kokusu iner. O yüzden Hazreti Mevlana ile duygusal, zihinsel ve ruhsal bağı olan bütün güzel insanların 749. Vuslat yıl dönümünü kutlayarak ben de sözlerime başlamak istiyorum.
Hı hı. Evet. Ve çok şu anda da sağlıklı bir bağlantı kurabiliyoruz, bir sıkıntı yok. Tabii Hazreti Mevlâna'yı tek bir güne, haftaya sığdırmak gerçekten kolay değil. 749. Vuslat yıl dönümünde de neler söylersiniz, bunu konuştuk. Ölüm karşısındaki duruşu, hissedişi biraz da aslında ön planda ve gerçekten insanlığın çoğundan farklı olarak farklı bir bakış açısı var. Hatta ölümü sevenle sevilen arasında inceden bir beden gömleği kaldı. Onu da çıkarıp o güzele çırılçıplak kalayım şeklinde de yorumluyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Onun resmettiği irfan sahibi kişi olmakla da bağlantılı mı bu konu acaba?
Efendim, Hazreti Mevlana'nın düşüncelerinde tabii burada anlattığımız konu kendisini sonsuzlukla bağlantılandırmış, düşüncelerini, duygularını, zihnini ve kalbini sonsuza açmış olan bir insan artık sınırlı kalıptan kurtulmuştur. Matematiksel ifadeyle ışın haline gelmiştir. Işın haline gelen bir insana dair söylediklerimiz bölgenin bizatihi kendisi değil, harita gibidir. O yüzden söyleyeceklerimizi bölgenin kendisi değil, adeta o insandan geriye kalmış bir volkan düşünün, geriye kalmış olan eserlerine dair söylediğimiz şeylerdir ki Hazreti Mevlana bir şiirinde bunu şöyle ifade eder. Ruhtan yükselen sözler yine ruhu perdeler. Yani ona dair söylediğimiz şeyler bir açıdan onu resmederken diğer açıdan onun bizatihi kendisi değildir. Hz. Mevlana'nın düşüncelerinde insanın kendini gerçekleştirmesinin, daha doğrusu kendini bilmesinin ki irfan öğretisinin en temel hususiyeti Hz. Mevlana'nın düşüncelerinde kendini bilmektir. Söz gelimi Mesnevi'de Hz. Mevlana der ki, bir alim çok şey bilir ama zalim kendini bilmez. Bir iş insanı, bir ticaretçi hangi malın ne kadara alınacağını, ne kadara satılacağını bilir ama kendinin ederi nedir bunu bilmezse kendi erdemini bilmekten uzaklaşmıştır. O yüzden irfanın birincil önceliği insanın neden varım, bu yolculuk nereye, insanın kendi anlam arayışını gerçekleştirmesidir. Buna ister hümanist psikoloji diliyle kendini gerçekleştirme değil, isterseniz insanın dini dille neden var edildiğini, neden yaratıldığını bulması değil. Bu şuna benzer.
Türkçemizde kullandığımız muhabbet kelimesi sevgi anlamına gelen sözcük çekirdek kökünden gelmektedir. İnsanın kendi kalbinin çekirdeğini bulabilmesidir. Bulduğu zaman insan o sevgiden aldığı enerjiyle yaşamını hem duygusal boyutta hem zihinsel boyutta hem de o görünmeyen Hz. Mevlana'nın can boyutu dediği boyutta ışık içerisinde devam ettirecektir. Böyle olmadığı takdirde insan, nur kelimesinin karşılığı nar kelimesidir, ateştir. Narın özelliği de şudur ki nar ve nur kelimeleri aslında aynı kelimelerdir. Yani her nur nara, her nar nura dönüşebilecek pozisyondadır.
Hı hı.
Böyle olunca bir insan şayet ardında da karanlık bırakırsa, karanlık bıraktığı zaman da öncelikle karanlığımız, duygularımız, zihnimiz, iç dünyamızda ürettiğimiz şeyler karanlık olursa kendi iç ışığımızı kaybederiz. İnsan iç ışığını kaybettiği zaman dışarıdaki ışıklarla iç ışığını aydınlatamaz. O yüzden Hazreti Mevlana insanın bu iç aydınlanmasına iç çırağın, iç kandilin aydınlanması ifadesini kullanır. Aksi takdirde insan karanlıklar içinde kalabilir. Hazreti Mevlana'nın öğretilerinde bu kendini bilmeye dair söylediği şeyler insanın kendinden önce bu bulmaca gibi, bir bulmaca gibi düşünün insanın varoluş muammasını çözmeyi, kendinden önce bunu bulan ve bunu çözen insanların öğretilerinden yararlanarak bunu gerçekleştirir. O yüzden Hazreti Mevlana der ki, mumun ışığını ister birinci mumdan al, ister yüzüncü mumdan al. Mumlar farklıdır ama ışık aynıdır. Burada Hazreti Mevlana konunun rol modelliğine dair bir öğretiden bahseder. Hazreti Mevlana sürekli özellikle Mesnevi'de bu konuyu işler. İnsan sağlığı nasıl ki ruh ve beden sağlığı olarak niteliyoruz. Hazreti Mevlana da anlattığı Mesnevi'deki birinci hikayenin ardından şunu söyler. Der ki, beden sağlığını tabipten, hekimden, gönül sağlığı ise Habib'den, sevgiliden ki Habib aynı zamanda Hazreti Peygamber'in aynı zamanda sıfatı ve niteliğidir. Yani Hazreti Mevlana gibi insanlar insanın hem duygusal hem zihinsel hem de ruhsal yönü itibariyle nasıl sağlıklı ve salim olacağının öğretilerini, ilkelerini, formüllerini bulup bu formülleri kendilerinden sonra yaklaşık Mevlana'dan bahsediyoruz. 8 asırdır sağlaması hayatta yapılmış olan öğretiler bütünüdür. Böyle olunca o ışığı alır, bizler de kendi hayatımızda kullanırsak o insanların yaptığını bizler de yapabiliriz.
Evet, çok doğru. Tabii Mevlana'nın en büyük eseri de bizlere rehber olan eserlerinden biri de tabii ki Mesnevi'si. Mesnevi hakkında da konuşmak gerekir çünkü Farsça yazılıp 6 cilt, 25.618 beyit dile kolay. Bu eserin de tabii çıkarımları çok kolay olmayabiliyor. Geniş bir kitabı var. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Büyüleyici dili ve tabii ki tavsiyeleri içindekiler hakkında.
Efendim, Mesnevi tasavvuf edebiyatının şaheserlerinden birisidir. Hazreti Mevlana o dönemde Mevlana ve çevresindekiler Feridüddin Attar'ı dinleyenlerimiz de aşinadır ismine. Mevlana ve çevresindekiler Attar'ın eserlerini okumaktaydılar. Hüsamettin Çelebi Hazreti Mevlana'nın yakınındakilerinden birisi Hazreti Mevlana'ya bir eser yazsanız, çünkü şiirlerinize, divandaki şiirlerinize pek çok volkanın tam patlama anına denk geldiği için içine girilemiyor. Bir eser yazsanız hem bu dönemdeki insanlar hem de sizden sonraki gelen aşıklar gönüllerinin iştiyakını ve susuzluk özlemini sizin bu eserinizle giderseler dediğinde Hazreti Mevlana da buna kendisinin de daha önce karar vermiş olduğunun bir göstergesi olarak işte 18 beyti yazdığını ve Hüsamettin Çelebi'nin de şayet yazmayı kabul ederse söyleyeceğini ifade eder. Tasavvuf tarihinde bizim irfan geleneğimizde iki eser yaklaşık 12 asır boyunca en fazla şerh edilen, yorumlanan eserlerden iki eser vardır. Bunlardan birisi Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi, yüzün üzerinde şerhi vardır. O yüzden Mevlana'nın Mesnevisi söz katmanlaşması üzerine yazılmıştır. Hazreti Mevlana bu üslubunu anlatırken der ki, söz sahibi şayet o konuda yetkin ve kemal sahibi olursa söz sofrasını öylesine bir yayar ki o sofraya oturan herkes kendi damak zevkine uygun olanı yer ve karnını doyurur, beslenir. Çünkü söz yani hitap, muhatap için, karşıdaki için söylenir. O yüzden Hazreti Mevlana Mesnevi'yi bir hikayeler, semboller, metaforlarla örmüştür. Ama bunu yaparken şunu da daima söyler: sakın hikayenin örgüsünde kalıp içine geçmekten kendini koru der. Söz gelimi bir ifadesinde Hazreti Mevlana şunu da söyler. Der ki Mesnevi'nin etrafına küçük yemler saçtık. Bunu şundan dolayı yaptık.
Kursağı küçük kuşlar o küçük yemleri yiyip karınları doysun da Mesnevi'nin içindeki hakikat bahçesine giremesinler. Yani burada Mevlana şunu söylemek ister, derinleşebilmek de bizim gayretimiz ve çabamızla olan bir şeydir. Yani bunu bir diğer ifadesinde şöyle ifade eder. Kişi 100 dil bilse bile konuşacağı sadece karşının anlayabileceği miktardır. O yüzden Hazreti Mevlana'nın anlaşılması bir tür Mesnevi'nin tamamını İngilizceye çeviren Raymond Alain Nicholson, İngiliz şarkiyatçının ifadesiyle adeta bir ömre de bazen sığmaz. Hazreti Mevlana'nın Mesnevi'de ele aldığı hikayeler insanın aslında bu dünyadaki varoluş serüvenidir. İlk hikayeye başlarken de Mesnevi'de bunu ifade eder. Bizim aslındaki dünyadaki varoluş serüvenimizi anlatan bir hikayedir der bütün Mesnevi'ye. Ve Mesnevi'yi 6 cilti noktalamaz. Son hikayeyi bitirmesini ister. Geceli gündüzlü yaklaşık Hazreti Mevlana'nın ömrünün, yani vefatından bir yıl öncesine kadar olan süreçte yazılmıştır. Hüsamettin Çelebi'nin eşi vefat ettikten sonra bir yıl ara verilmiştir. Hazreti Mevlana bu arayı da değerlendirir. Der ki süte dönüşmesi için bir müddet hazmedilmesi gerektir. Mesnevi tamamlanınca son hikayeyi Hazreti Mevlana tamamlamaz. Hüsamettin Çelebi ki Mesnevi'yi Hüsamettin Çelebi'ye de atfetmiştir Hazreti Mevlana. Hatta kendi isimlendirmesi Hüsami-name'dir. Hüsamettin Çelebi'ye atfettiğinden dolayıdır. Neden son hikayeyi noktalamadığını sorulunca Hazreti Mevlana'ya der ki Mesnevi sonsuzluktan gelmekte ve yine sonsuzluğa akmaktadır. Bundan sonra da onu talep eden, onun anlam ve sırlarını araştırmayı hedefleyen ve bu konuda kendi algısının dışına çıkarak kendi algısını geliştirebilen insanlara açılacaktır. Sonsuza kadar böyle akmaya devam edecektir bu yaşam suyu. Ve şunu ilave eder, biz bunları dilden söylemedik ki dil gibi çürüyüp yok olsun. Biz bunları gönülden söyledik. Gönülden gelenler gönülle akmaya devam eder. Bunu sadece Hazreti Mevlana için değil, ardında nur, aydınlanma ve ışık bırakmış olan bütün insanlar için söyleyebiliriz. Bir müzisyeni dinlediğimiz zaman nasıl ki onun duygularına, zihnine ulaşıyorsak, Hazreti Mevlana'nın öğretileri de kendisinden sonra asırları aydınlatmaya devam etmektedir.
Doğru. Evet ve tabii onun insana bakış açısı, yaratılmışların en değerlisi insandır demesi ve tabii her dilden, her dinden ve her renkten insanı kucaklaması da oldukça önemli. Sevginin, barışın ve kardeşliğin de simgesi olmuş bir isim çünkü.
Onun bu eserlerindeki bilgeliği, sevgiyi, yüksek ahlakı ve olgunluğu da buluyoruz aynı zamanda. Nasıl bir hayat yaşamıştır özetlersek Mevlana, sonlarına doğru da bunu konuşalım isterseniz, yaşadığı hayatı ve bu deneyimlerini.
Efendim, Hazreti Mevlana'nın yaşamı veya büyük insanların yaşamlarında bazen biz şöyle bir yanılgıya kapılabiliyoruz. Sanki bu insanlar çok böyle müreffeh, rahat bir ortamda yaşamışlar. Hani onlarla kendimizi kıyaslarken diyoruz ki ama bizim yaşadığımız sıkıntıları onlar görmüyorlardı. Bizim çağımızdaki sıkıntılar onların çağında yoktu. Bir kere şunu söylemek lazım. Hazreti Mevlana'nın dönemi yaşadığı kronolojik tarih itibariyle fevkalade zor bir çağdı. Çünkü o dönem Anadolu Selçukluları Bilge Sultan ve Padişah Alaaddin Keykubat'ın zehirlenmesi sonrası Moğolların Anadolu'yu bir vilayet haline getirmelerinden sonra ve kardeşler arasındaki taht kavgaları nedeniyle siyasi bir kaos dönemindeydi. Birbirini dışarıdaki Moğollara şikayet eden insanlar, birbiriyle sürekli taht kavgası içinde olan insanlar ve halk da bunun siyasi bir kaosun içinde olduğundan dolayı zor bir dönemdi. Hazreti Mevlana bu zor dönemde dahi insanın ki Türkçe'de kullandığımız kelimelerden birisi olan iman ile umut kelimesi aynı zamanda benzer paralel kullanır Hazreti Mevlana. Der ki imanı olmayanın, sabrı olmayanın imanı da yoktur. Peki iman neden gelir? Sabır neden gelir? Sabır kişinin vizyonundan kaynaklanır. Vizyon demek de bir insanın bildiğiniz gibi görüş kabiliyetidir. Hatta Türkçemizde kullandığımız insan kelimesi kökeni itibariyle gözün bebeği anlamına gelir. Ve Hazreti Mevlana der ki o halde daha fazla gören, madem ki insan görmek demektir, daha fazla gören, daha fazla farkında olan daha çok insandır. Hazreti Mevlana gibi olan insanlar dönemlerindeki bu yaşadıkları çağın adeta bir piramit gibi düşünün. Bu piramidin zirvesine çıkarak diğer insanların göremediklerini, göremedikleri için de kapanan ve kapandıkları için de karanlıklar içinde kaldıklarından dolayı iç dünyalarında umutlarını kaybettikleri dönemde adeta bir projeksiyon gibi hem geleceğe dair elde ettikleri bu ışıkla diğer insanlara yol göstermişlerdir. Hz. Mevlana'nın sözgelimi birçok ifadesi vardır. O dönemde gerçekten son derece zor şartlar altında şiir yazabilmiştir, yaşama umudunu kaybetmemiştir. Daha sonraki gelen insanlar da bizler o dönemdeki olaylar mesela günümüzdeki bir insan için çok fazla önem ifade etmez. Ama Hz. Mevlana'nın O dönemden üretmiş olduğu diğer insanların yollarını aydınlatan öğretileri de bizlere ışık olmaya devam etmiştir. Zaten Hz. Mevlana'nın insana yüklediği ödev de şudur: kendi döneminin sorunları ve kaosları içinde kaybolma. İnsan olmanın erdemi kendi asrını aşarak enerjisini, varoluşsal duygularını, zihnindekileri ve o canı kendi çağının dışına aşabilecek bir hale getirmektir. Onun dışında insanın sadece değerini suretinde, görünümünde arayan insan eninde sonunda elindekileri kaybettiği için derin bir pişmanlık, derin bir hasret yaşayacaktır. O yüzden Hz. Mevlana'nın bizlere öğrettiği daima görünenin ötesine derinleşmemiz, suretin ötesine girebilmemiz. Der ki Hz. Mevlana, hani çizilen resimler var ya, o resimlerin insandan neyi eksik? Canı eksik. O yüzden der ki her birimiz birer Meryem'iz, her insan birer Meryem'dir ve kendi İsa'sına gebedir. İçindeki o can İsa'sını, içindeki o seni ara, aksi takdirde dışarıdaki görüntülerle vakit kaybedersin, tüm yaşamını görüntüleri avlamakla uğraşırsın. Hazreti Mevlana bunu şuna benzetir. Gökte bir kuş uçuyor, gölgesi yere düşüyor. Ahmak odur ki bütün ömrünü o gölgeyi avlamakla geçiriyor. O yüzden Hazreti Mevlana görünenin ötesindeki bu bütün varoluşun ardındaki yatan, gölgenin ardındaki o ışığı aramamızı bizlere tavsiye eder. Yaşamıyla da sadece gölgelerde kalmamış, bu ışığı aralamış ve yaşamıyla, ölümüyle, öğretileriyle, ardında bıraktıklarıyla bunu araladığını da bizlere kanıtlamıştır.
Evet, çok teşekkür ederiz katıldığınız için de ve bu kısa sürede ancak böylesi özetlenebilirdi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Osman Nuri Küçük efendim. Size de kolaylıklar, başarılar, iyi günler.
Teşekkürler.